Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 20-27 Kasım haftası Kova burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta sizleri bekliyordur. Kova burçlarını bakıyorum bu hafta gökyüzü olarak neler bekliyor? Biraz sıkışmış, sosyal topluluklarda kısıtlanmış hissedebilirsiniz kendinizi. Aslında ortada olmayı, arkadaş gruplarıyla birlikte olmak isteyeceğiniz bir hafta olmasına rağmen odaklandığınız konular biraz zannedersem aşk ve ilişki konuları olacak. Bundan dolayı bu hafta çok gezerim demeyin ama ikili ilişkilerde kendimi besleyecek konular bulabilirim diyebilirsiniz. Hemen falımızı açalım. Falımızda neler var? Bir de onlara bakalım. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Şöyle attım onları da bir güzel kenara. Aynen öyle, ilişkilerde oho iyi ki sosyal olmayacaksınız dedim yani. Çevrenizde çok insan var. O kadar çok insan var ki çevrenizde. Devamlı birileriyle görüşüyor, konuşuyor. Baya baya 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi bir araya gelmiş, devamlı konuşma, görüşme. O daldan o dolu arkadaşlar. Aile ikili ilişkiler konusuna baktığım zaman ortada olan bir başlangıç ilişkilerde aslında. Evinize almak istediğiniz yeni bir şey, hanenizle alakalı yeni bir başlangıç, çocuklarınızla alakalı yeni bir başlangıç. Hane içerisinde bu hafta bir konu hakkında başlangıç kararı vereceksiniz. Eşlerin ikisinin de fikirlerinin uyumlu olduğu, dengeli olduğu bir başlangıç yapacaksınız. Benim için hayırlı mı? Çok hayırlı. Biraz tereddütleriniz var, kafanızı taktığınız noktalar var ama hızlıca fevri bir karar verip bu konularla ilgili aktif olan bir başlangıç görseliniz var. Sonrasında eşiniz belki biraz ikilemde kalabilir. Onunla ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Burada yaptık ama doğru mu yaptık? Aldık ama doğru mu aldık gibi. Ama burada onları da atlayacağınızı düşünüyorum. O sanki böyle bir tümsek gibi o konularda hızlıca atlanacak. Sırtınıza aldığınız, yük ettiğiniz konularla alakalı hatta 3 konu gene aynı şekilde Perşembe, Cuma günü çözülüyor arkadaşlar. Bu hafta ikili ilişkiler, hane içerisinde yaşanan sıkıntılarla alakalı güzel gelişmeler kesinlikle yaşayacaksınız. Çok hızlı geçiyorum değil mi? Tıkalı olduğunuz bir konu var. Üzerinde nazar var arkadaşlar. Niyetinizle alakalı bile olabilir bu aslında. Burada kopamama, bir yere bağlı kalma, sıkışık kalma gibi gibi durumlar var. Ondan dolayı biraz cumartesi günü sıkıntı yaşayabilirsiniz diyeyim aslında. Sanki burada şey de var.
Geçmiş ile gelecek arasında sıkışma gibi. Hani vermiş olduğunuz kararlar sizin için çok keyifli ama bu vermiş olduğunuz kararlarda gene de ayaklarınızı bağlayan bir mesele var, bir sıkıntı var. Ondan dolayı böyle biraz kaygılı bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Hane içerisinde güzel haber, evrak görselleri var. Bunun dışında tırmanarak, ellerimle kazıyarak, tırnaklarımla kazıyarak deriz ya, yapmaya çalıştığınız bir iş görüşmesi de hafta sonuna doğru olumlu cevaplarla hanenize düşecek. Ama ve lakin burada esas konumuz bu hafta sizi zorlayacak iş konuları. Şimdi bir kere kafanız çok dolu. Pazartesi diyemeyiz ama salı günü sanki böyle bir ağaç kütük diyeyim, hani öyle bir kütüğü kesmişsiniz elinizle, elinize almışsınız, sivri tarafı öne bakacak şekilde kolunuzun altına almışsınız. Yanınızda da arkanızda duran bir kişi var. Önünüzde duran 2 ya da 3 kişiye bunu savuruyorsunuz. Bu 2-3 kişi köpek görsellerinde çıkıyor. Havlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Yani iş yerinde bir olay var. Birilerine siz kendinizi korumak için gardınızı almış, kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Ama karşınızdaki kişiler de sanki böyle onlar korunuyorlarmış gibi bir harlama, bağırma durumu var. Bir çatışma. Çok sakin, relax davranacaksınız ama bir süredir takıldığınız konu her neyse büyük bir tartışmayla konuyu çözmek için bir mücadeleniz var. Salı, çarşamba, perşembe arkadaşlar. Yoğun mücadele, karşı taraftan alacağınız cevaplar hoşunuza gitmeyecek ve karşı taraftaki kişiler, patron, şef ya da iş arkadaşı her kim ise bu kişiler çok da ayakları yere basan, sözünün eri kişi değiller. Siz burada sözünün eri olan, kalıplaşmış konularda net cevaplar olan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Ağzınızdan çıkanlara hatta çok da dikkat ediyorsunuz. Ama karşınızdaki kişiler çirkef arkadaşlar. Bunlar harlar, hırlar, bağırır ki ayakları da yere sağlam basmıyor. Yani haklı değiller burada. Önünüzü kesmeye çalışırlar. Burada siz bu elinize aldığınız kütük ile o insanları teker teker aşarsınız. Ve hafta sonu geldiğinde koşa koşa evinize, hanenize, bulunduğunuz, yaşadığınız alana gidiyorsunuz. Birçok yükünüzden de kurtuluyorsunuz. Hadi hayırlısı olsun. <laughs> Bu hafta iş yerinde çok büyük bir problemi çözeceksiniz. Ve bu problemi çözdükten sonra da böyle ayaklarımız hani popomuza vura vura deriz ya, koşa koşa bulunduğunuz alana gidip, yaşadığınız alana gidip keyfini çıkartıyorsunuz bu olayın. Bu olay her neyse tabii ki. Şimdi bir de tabaktan bakalım bu konuya. Ben şöyle şu sıkıntılarınızın gitmesini istiyorum bu hafta. İşte gördüğünüz gibi. Bu işi biliyorum ben. <laughs> Evet, ufak tefek sıkıntılar kalacak ama gördüğünüz gibi büyük sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız.
Siz bu hafta istediğiniz her kapıyı açarsınız bir kere. Yapmak istediğiniz her başlangıcı başlatırsınız. Bu hafta enerjiniz çok güzel. Evet, kafanızda düşünceler, kurduğunuz bazı konular var. Özellikle burada da gene iş yerinden iki kişiyle ters düştüğünüz bir konuyla alakalı ki bir tanesi böyle boğa görsellerinde çıkıyor. Bir tanesi biraz daha zayıf bir boğa. Yani inat eden, huysuzlaşan, sakin sakin durup sonradan arkanızdan iş çeviren görselleri var. Bu kişilerle uğraşırsınız bu hafta ama bakın burada uğraştığınız an itibariyle büyük bir rahatlamaya da gireceksiniz. Hane konularında eşinizi görmüyorsunuz. Birlikteliğinizde sevdiğiniz insanı görmüyorsunuz. Şu an sizin kafanıza takılı olan konular başka. Bu konulardan dolayı ilişkinizde biraz mesafe, aranızda bir uzaklık. Karşı taraf biraz mücadele ediyor ama siz başka tarafa bakıyorsunuz. Gözünüzü karartmışsınız, bir konuya inat etmişsiniz. Yeni başlangıç burada bakın direkt asa anahtar görselinde çıkıyorsunuz. Kafanıza taktığınız konular her neyse bu hafta aktifleşip bitmesi gerekiyor bu konuların. Ve şuradaki güzel balığı görüyor musunuz? Paranız var. Bu hafta işinizle alakalı güzel bir para alacaksınız. Eski aşk, yakın zamanda bitmiş aşklarla ilgili de bir kötü haber alabilirsiniz. Bunun haricinde çok güzel. Hatta hafta ortası da Perşembe günü aslında bir haberle içinize böyle sular serpilecek görselleri var. Bunun dışında incik cincik şeyler var. Bunlar çevrenizdeki insanlar, basit konuşmalar, görüşmeler olarak çıkıyor. Ama dediğim gibi bu hafta büyük bir değişiklik sizi bekliyor. Bunun haricinde bir de uzaklardan misafir gelmesi, uzakta yaşayan kişilerle haberleşme durumu söz konusu olabilir. Burada akrabanız görselleri de var aslında. Bu kişilerle ilgili çok da olumlu olmayan bir süreç haberi alabilirsiniz. Biraz kafanızı takabilirsiniz bu konulara ama onların o alanda yaşadığı bir sıkıntıdan sanki size bahsedecekler. Siz sanki böyle hemen bir çözelim, çözebilir miyiz der gibi böyle bir aksiyon almaya çalışıyorsunuz ama burada uzaktan izliyor olarak görünüyorsunuz. Yani yakın çevre değil, dediğim gibi bayağı kilometrelerce uzak çevreden bir haber, akraba, dost, yakın dost ama çok yakın dosttan bilgi alabilirsiniz. Sanki bu kişinin ayakları kayıyor, düşüyor. Birileri de onu tutmaya çalışıyor ama tutulmak da istemiyor. Hani kayıp gitmek istiyor gibi çıkmış buradaki görsellerde. Evet sevgili kovalar, bu haftanız güzel olsun. Oğlumun da yükseleni kova, inşallah güzel başlangıçlar yaparlar. Bu iş diyoruz. İş derken bunu ders olarak da değerlendirebilirsiniz. Çünkü iş ve ders aynı bölümdür. Aynı yorumlar aynı konular üzerine tekrar eder. İlişkilerde de mesela evlilik, ilişkiler bazen ayrımlarla ben onu ayırmaya çalışırım. Ekstradan parantez açıp söylerim ama bu hafta ilişkiler konusunda sizden beklenti içinde olan sevgili görselleri var. İş konularında da bakalım başınıza ne gelecek, kimleri dişinizi bilemişsiniz, onlarla ilgili nasıl bir çözüm bulacaksınız. Bu hafta bu konular sizi bekliyor aslında.
Evet, beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.